Hatay'da enkazın altından depremin iki yüz altmışıncı saatinde sağ olarak çıkartılan Mehmet Ali Şakiroğlu enkaz altındayken neler yaşadığını ve nasıl hayata tutunduğunu anlattı. Şakiroğlu kendi idrarıyla döngü sağladığını ve enkaz altında bulduğu canlı çiçeği yediğini ifade etti. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok hasara uğrayan Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken yaklaşık yirmi beş bin insan hayatını kaybetmişti. Ülkeyi derinden etkileyen ve on bir ilde büyük yıkıma sebep olan altı Şubat depremine hasta oğlunun tedavisi için Akademi Hastanesi'nde yakalanan Mehmet Ali Şakiroğlu depremden iki yüz altmış saat sonra canlı olarak çıkartılmıştı. Hastane kantininin masasında uyuduğu sırada deprem olduğunu söyleyen Şakiroğlu, gözünü açtığında yerin sallandığını ve herkesin panik içerisinde kaçtığını gördüğünü ifade etti.
Abi artık yani böyle e, on iki gün gecesinde çıktım ben. Yani çok çok olsa iki gün daha dayanabilirdim yani vücudumun şeyine göre. Ya o enkaz sırasında o karanlıkta elimi çalarken bir canlı çiçek denk geldi. Yani artık o plastik de olsa yiyecektim onu ben. Çiçekleri küçük küçük parçalar halinde yiyordum. E, ağzımda çiğneyip onun suyunu almaya çalışıyordum. Kendi idrarımla beslendim abi. Sürekli devir daim yaptım. Yani ağzı yukarı yatıyordum. Affedersin, avucuma ne kadar geldiyse o kadarını ağzıma götürmek. Yani yaşam mücadelesi bayağı bir yaptım. Yani hiç ümidimi Allah'tan kesmedim. Sürekli ümit ettim. Ben burada çıkmam lazım dedim. Yani ben burada çıkmam. Ama şimdi düşünüyorum, bu kadar acıya nasıl dayanmışım ben bile şaşırıyorum yani. Sonra e, bayağı bir böyle sallantı falan oldu. Yanımdaki arkadaş dedi yine deprem oluyor galiba dedi. Ben e, baktım, ayağımı böyle salladım. Aha burada bir ayak var dedi operatör. Burada bir ayak var dedi. Ayak var deyince dünyalar benim oldu. Abi gecenin gün, gece çıktım zaten ben. Gece on iki sularıydı galiba çıktığımda. Dışarı çıktım, böyle gökyüzünü gördüm. Direktmen e, sürekli abim Mustafa diye bir abim de vardı ailemizde. Dışarı çıkar çıkmaz direktmen şey yaptım. Abimin telefon numarasını söyledim. İlk başta ilk söylememde şaşırdım. İkincisini hemen direktmen abimin numarasını verdim. Bir gün eğitim araştırma hastanesinde tedavi gördüm. E, bende hiçbir çizik bile yoktu yani, şükür olsun. Yani böyle bir süreç aldı abi. Ailem on iki gün boyunca hepsi oradaydı. Ee, o gün onlar da artık ümidini kesmişler. Herkes evine dönmüş. Yani orada kimse kalmamıştı. O gün de ben çıktım abi.
Ben e, saat beş sıra, beş sularıydı galiba, akşama doğruydu.
E, vinçle çıktım. E, kayınbabamla sarıldık ettik. Mehmet Ali'yi sordum. Nerede dedim, bilmiyorum dedi. Yani ben de sanıyorum ki bir yerde saklanıyordur falan da yani korkudan. E, yine sordum, tekrar tekrar sordum. Nerede Mehmet Ali, nerede dedim. Bilmiyorum kızım dedi. Mehmet Ali yok dedi, kayıp dedi. Hiçbir zaman umudumu kesmemiştim kendisinden. Yani hiçbir, her zaman söylüyordum yani. Etrafımdaki insanlar yani işte artık bitti yani kendi yanlarında plan yapıyorlardı. İşte bugün gelirse Miraç kan değil zaten. Ben her zaman dedim beni bırakmaz dedim. Yani rüyalar falan da görüyordum kendisiyle ilgili. Çocuğum sürekli baba gel gel işareti yapıyordu o gün zaten. Ya Allah kimseye yaşatmasın. Çok acı bir durum.
Biz babamla karşılıklı oturuyorduk kantinde. Bunlar da sekizinci katta yoğun bakımdaydı. Normalde almıyorlardı annesinin yanına da. Biz işte rica minnet falan, çocuk da biraz baya bir ağlıyordu abi. Efendime söyleyeyim, sonra biz şey ortanca katlara geldik.